Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar diliyorum. Bugün yine sizin sevdiğiniz serilerden bir tanesiyle karşınızdayım. Gerçekten Borsa İstanbul'da yüksek potansiyele sahip, potansiyel anlamında en yüksek potansiyele sahip şirketleri sizlerle beraber analiz edeceğim. Dediğim gibi bu seriler daha çok benim sevmekten çok, benim çekmeyi sevmemden çok sizin istediğiniz seriler oluyor. Bunlar için herkesten beğeni ve yorumları bekliyorum. Daha fazla böyle içerik için de abone olup bildirimleri açabilirsin. Öncelikle şundan başlayalım. Arkadaşlar, bir şirketin gerçekten çok sert artış yapması için Borsa İstanbul'da üç tane gerekli olan şey var. Bunlardan birisi bilançolar tabii ki. Güçlü bir bilanço açıklaması ki dürüst konuşayım, bak dürüstçe konuşayım, Borsa İstanbul hiç mantıklı bir yer değil. Ki bilançoları iyi olduğu için yüzde üç yüz, yüzde dört yüz yani bu tarz artışlar yapan, bu tarz yani mantıklı olmayan, endeksi kat be kat aşan artışlar yapan gereken şirketler genelde bilançoları iyi olduğu için gelmez. Çok nadirdir öyle efsanevi bilanço açıkladığı için çok sert artış yapan şirketler var mı tarihimizde? Tabii ki var. Bunlardan birisi mesela Tera. Son bilançosunu analiz ettim. Bugün kanala videosunu attım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bunun da yavaştan çok iyi, yani bu da iyi bir bilanço. Kötü bir bilanço değil ama. Hatta çok iyi bir bilanço ama hani çok çok iyi efsanevi rally bilançosu diyebileceğimiz bilanço değil. Ama zamanında Tera bu rally bilançolarıyla beraber yani son üç dört yıl içinde iki yüz yetmiş kat, iki yüz altmış kat, hatta bir ara üç yüz katlara yakın bir artış yapmıştı. Son bir yılda da yirmi dört katlık bir artış yaptı. Sadece tahtacılıkla mı yaptı bunu? Hayır. Sadece tahtacılıkla yapsa çarpanları aşırı pahalı olur. Ama çarpanları aşırı pahalı değil. Yani bu şirket bilançolarını artırarak, bilanço gücüyle arttı. E bilançolarını nasıl güçlendirdi? Onu tahtacılık sayesinde yapmadı ama orası tabii ki tartışılır. Dediğim gibi yaptığı işlerin etikliği, doğruluğu tartışılır ama bu şirket bilanço artışıyla yaptı. Ki bu yeni gelen bilanço ile beraber artık rally sürecini durdurduğunu net bir şekilde bizlere söyledi bence. Artık potansiyel olarak böyle bir yıl içinde yüzde üç yüz, yüzde dört yüz potansiyele sahip yeni hissemiz Tehol. Bunu da almak için bilançosunu beklemek çok çok daha mantıklı olacaktır. Bilançosu yani geçmişteki gibi net dönem karı artmaya devam eder. Yine yüzde ellilerde bir öz kaynak artışı gelirse bu iki kat, üç kat, dört katlık artışların devam etme ihtimali çok çok kuvvetli. Ki yani son bir yılda rekora bakarsak şirketimizde yine yedi sekiz katlarda bir artış görüyoruz. Yani şirketimiz dört buçuk T L'den kırk beş T L civarına kadar, neredeyse kırk T L civarına kadar bir yıl bile dolmadan dokuz katlık artışları daha önce yaptı. Ardından geri çekilme yaşadı. Yine sadece eski fiyatına gelse bile, rekor fiyatına gelse bile yüzde üç yüz civarında bir artış sergilemiş oluyor. Yani iyi bir bilanço ile beraber gerçekten yükselme potansiyeline sahip şirketlerden bir tanesi. İlk olayımız bilanço ve dediğim gibi şu an potansiyelli hissemiz Tehol. Ama Bilanço gelmeden asla. Tera gibi yapar. Ben artık efsanevi bilanço dönemini kapatıyorum derse hop dediğim gibi alım malım yok. Bilançoyu beklemek en mantıklısı. Birincisi dediğim gibi bilanço. İkincisi tahtacılık ki uzun vadede tahtacılık etki gösterir mi tartışılır. Ya bu tahtacılık iyi bilançoya ve diğer e, artış türlerine yansıyor. Aslında hepsinin ana mantığı tahtacılık ama tahtacıların alması da bir sebep. Mesela e, Bank of America en büyük tahtacımız ne yapmış? C V K madenciliği son iki haftada bir haftada toplamış. Bir ayda şirketimiz yüzde elli artmış. Örnek vermek gerekirse bu şirket yani iyi bilanço açıkladığı için falan değil. Yani bu şirket niye yükseliyor? Abi bu arada son sebebimizi de aktaracağım. Ne son sebebimizde ne bilanço sebebiyle artmadı. Son bir yılda dört beş katlık bir artış yaptı. Doğrudur. Tek sebebi bu C V K madencilik artışının tahtacı girişi. Tahtacı girişinden başka hiçbir sebep yok. Tahtacı çıktığında çökecek. İkinci sebep tahtacı. Şu an tahtacıların girmeye başladığı, yükselmeyen bir şirket var mı diye sorarsan burada daha geniş pencereden bakmak lazım. Yılbaşından beri tahtacıların girdiği şirketlerde ve yükselmeyen bir şirket var mı diye sorarsak açıkçası burada net bir şirketimiz söz konusu değil. Şimdi öyle net bir şirketimiz olduğunda ben yine sizlere aktaracağım. Burayı pas geçiyoruz dediğim gibi. İkinci sebep tahtacılık ki aslında ana sebebimiz tahtacılık. Bunu ana başlık altında alabiliriz. Bir diğer sebebimiz ise aslında videomuzun ana konusu ise düşük ödenmiş sermaye. Ki içlerindeki hem en mantıklı hem en mantıksız sebeplerden bir tanesi. Arkadaşlar, altın neden değerlidir? Çok basit bir soru soruyorum. Altın neden değerli? Parlaktır, işte iyi bir iletkendir. Alakası yok. Altın az olduğu için değerlidir. Veya elmas mesela niye değerli? Abi kömürün evrimleşmesiyle, başkalaşmasıyla oluşan, hani kömürün aslında yıllar boyunca dediğim gibi belli özel kömürlerin dönüşümüyle oluşan bir maden. Niye değerli? Çok mu işe yarıyor? Evet, gerçek saf elmas gerçekten çok değerli çünkü hani kesilemiyor, her şeyi kesiyor falan, çok sağlam madde ama yani bizim kullandığımız o pırlantalar falan çok da değerli değiller. Niye değerli? Çünkü çok az var. En azından az olması amaçlanıyor. Bilerek az tutuluyor. Rolex niye pahalı? Az olduğu için pahalı. Aslında az olan şey değerlidir. Bu Borsa İstanbul tarafında da geçerli. Düş, ödenmiş sermaye yani lot sayısı az olan şirketlerde Borsa İstanbul'da sert artışlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. E böyle mantık mı olur? Beni ilk defa izliyorsan veyahut Borsa İstanbul'a yeni geldiysen, mesela ben arada halka arz videoları çekiyorum biliyorsunuzdur. Halka arzlarla borsaya gelmişsin, kolay para kazanmaya abone olmuşsun, kanalıma ki devam edecek halka arz videoları. Bu videomu merak etmişsin, izlemişsin. Olur mu öyle şey ya? Ne alakası var? Arkadaşlar vallahi da olur, billahi da olur böyle bir şey. Mesela Burva'nın ve Burce'nin kazançlarını ben daha önce hem katıl tarafında olsun hem genel tarafta olsun söyledim. Veya buradaki diğer şirketlerden Skyalp'i daha önce söyledim. Yaprak'ı daha önce söyledim. Ki Yaprak son çöküşünden önce biz Yaprak'tan dünyanın parasını kazandık. Yani eskiler hatırlar, çok güzel kazançlarımız oldu. Maalt.
Veya dediğim gibi diğer şirketler, düşük ödenmiş sermaye şirketlerinde zamanında Burcu'da, yani şu an bölündü Burcu, daha fazla lot çevirdi ama zamanında diyorum, eskiden onun da lot sayısı azdı. Sonra bedelsiz sermaye verdi. Ve buradaki birçok şirkette zamanında lot sayısı az olan sonra bölünmüş şirketlerde gerçekten sağlam kazançlar elde ettik. Bakın son üç yılda falan Lidyalarda, Burvalarda, M M K S'lerde, Tempollerde, Kuşturlar'da elde edilen kazançları görüyorsunuz. Endeksin çok çok üzerinde kazançlar. Ki dediğim gibi aslında daha fazla şirket vardı burada. Ya, ya çoğu, e, çok büyük ralliler yaptı, ardından geri çekilme yaşadı veya bölündükten sonra dediğim gibi artık bu listeden çıktı. Yoksa zamanında çok çok daha fazla şirketimiz bu listede vardı. Bu şirketin farkı şu. Bu şirket, e, şu farkı şu. Diğerlerine göre daha riskli. Diğerlerine göre arkadaşlar daha gözükmeyen, daha fazla risk gerektiren bir taraf. Yani önümüzü çok fazla göremediğimiz, net olarak artış tarihini belirleyemediğimiz bölge. Mesela bilançolarda bilanço geldikten sonra yükseliyor. Tahtacının girişlerini görebiliyoruz ama buradaki şirketlerin ne zaman artacağı belli değil. Buradaki şirketlere yatırım yapmak istiyorsanız en mantıklı yöntem bir kere portföyünüzün çok küçük bir kısmını ödenmiş sermaye portföy haline getirin ki yakın zamanda en azından bir yıl içinde ihtiyacınız olmayacak bir parayla dört beş tane ödenmiş sermaye düşük şirketi alıp artmasını bekleyeceksiniz. Burada yöntem bu. Mayıs'ta artar mı? Haziran'da artar mı? Aldım iki haftada arttı. Bu soruları soracaksanız sizin arkadaşlar bu şirketlerle işiniz yok. Burva'da, Burce'de, Yaprak'ta, Pergamon'da veya diğer şirketlerden fark etmez. Ve zamanında artış yapmış bu şirketlerin hiçbiri ne zaman artacağı belli değildi. Durdu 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 durdu. Tahtacı bir anda girdi. Bir anda böyle bir ayda yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz, yani o bir yıl yazıyor ama aslında bu kazançların çoğu bir ayda iki ayda elde edilen kazançlar. on ay boyunca berbat bir grafik sergiler. Ya yatay seyirde kalır ya geri çekilir, sonrasında bir anda sert bir artışla yukarı yönlü grafik yapar. Ben de şimdi sizlere hala potansiyele sahip, hala yükselme ihtimali bulunan şirketlerden birkaç tanesini inceleme, e, fırsatı buldum. Bunlardan bir tanesi Çin Beton arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık özellikle ve beton sanayinin artmasıyla beraber, güçlenmesiyle beraber artmayan şirketlerden biri ki zamanında dört bin beş yüz T L civarındaydı, geri çekildi. Çok da iyi bilançoları olmayan bir şirket ama açıkçası ben şu an en düşük ödenmiş sermaye hisse sahip, en düşük ödenmiş sermayeye sahip olması sebebiyle düşük piyasa değeri özellikle Mayıs ayından itibaren Çin Beton'un güzel performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Mayıs ayı itibariyle yani bir yıllık grafiklerde yüzde üç yüz, yüzde dört yüz potansiyeli var. Bakın potansiyel kelimesini iyi anlayın. Potansiyel oraya kadar gidebilir demek. Gidecek anlamına gelmiyor. Tabii ki bunlarda risk var. Yoksa ben bu şirketlerin kesin gideceğini bilsem zaten yani herkes çok zengin olur. Yani işte adamın aklına analist deyince şu geliyor. Her şeyin kesin olarak ne olacağını bilen insan. Öyle bir insan yok arkadaşlar. Dediğim gibi analist demek riski hesaplamak demek. Potansiyel olan şirketleri bulmak demek. Risk ve potansiyeli ölçeklene, ölçeklenebilir bir zeminde birbirine yaklaştırmak demek.
Belli oranda az risk, belli oranda kazanç. Bunları doğru hisseyi bulmakta biz kullanıyoruz. Hem aşırı risksiz hem yüksek kazançlı şirket yok. Öyle bir şirket ancak ve ancak bilanço geldikten sonra olur. Ki bilanço gelmeden önce öyle bir hisse varsa zaten tahtacılar önceden haberini alır. Sen almaya daha kalkmadan önceden hisse, hisse yükseltirler. Dediğim gibi Çimbeton özellikle Mayıs ayı ve sonrasında bu şirketin potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Şahsi kanaatim bu yönde. Bir diğer şirketimiz Pergamon ki e, açıkçası bilançoları iyi şirketlerden bir tanesi. En azından kötü şirket değil. Piyasa değeri bir milyarın altında, ödenmiş sermayesi düşük. Borç oranı yok, varlıkları kuvvetli. Ayrıca dönem varlıkları çok kuvvetli. İçimizdeki bir yılda bakın. Bir yıldan uzun süre değil. Bu yıl içerisinde ben bu şirkette gerçekten sert bir artış olabileceğine inanıyorum. Bu şirkette yüzde üç yüzlere varan bir potansiyeli Pergamon statüsü önümüzdeki on iki ay içerisinde görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum ben şahsen ki satışları net dönem kar FAVÖK'ü de yani son çeyrekte o kadar kötü değil. Tamam, varlıklarımızı bir tık kaybettik ama sen bunun etkisini gördük şirketimizde. on iki aylık sürede potansiyelli şirketlerden bir tanesi. Dediğim gibi bunlara tek tek girmeyi unutun. Portföyünüzün yüzde onluk bir kısmı veya yüzde beş, yüzde yirmi artık risk algınız neyse yatırım tavsiyesi değildir. Ayırabilirsiniz. Burada size verdiğim beş şirkete bölersiniz. Bunun dışında Pergamon statüsü dediğim gibi potansiyelli şirketlerden bir tanesi. Bir diğeri Yaprak. Ki zamanında biz arkadaşlar çok para kazandık bu şirketten. Gerçekten kazancımız beş kat altı kat civarında bir kazanç elde ettik. Yani uzun vadede ben bununla ilgili çok video çektim. Sonrasında çökeceği zamanda da videosunu çektim. Artık bakın sonlara geldi, artık çöküş yaklaşıyor falan diye benim bir sürü videom var Yaprak'la alakalı. Ki son günlerde aslında katıl tarafında trade'den de para kazandık. Yani katıl tarafında bu hissenin trade olacağını e, söylemiştim. Bu arada daha fazla trade'dir, bana özelden soru sorma özel Telegram grubu içinde açıklama kısmındaki linkten veya katıl butonuna tıklayarak yatırımcı, ekonomist veya iş insanı katıl üyeliklerinden birine gelebilirsiniz. Dediğim gibi üye olduğunuzda YouTube gönderiler kısmında benim kanalımda katıl Telegram'ın linki açılıyor. Normal Telegram'ımızın ayrı bir Telegram. Bana oradan soru sorabiliyorsunuz. Canlı yayınlarımız oluyor, ekstra içeriklerimiz oluyor. Geldiğiniz seviyeye göre onlara da katılabiliyorsunuz. Sen ufak bir trade'den dediğim gibi burada minik para kazandık ama aslında bahsettiğim şey kısa vadenin de ötesinde. Uzun vadede özellikle buradaki yani bu üç yüz elli T L bölgesine falan kırdıktan sonra şirketimizde yüzde üç yüzlere varan, yani eski rekor fiyatına varan artışları görme ihtimalimiz söz konusu. Çünkü ödenmiş sermayesi iyi e, ve artık şirketimiz çok sıkıştı. Yani neredeyse baktığımızda yedi sekiz aydır yatay seyirde kalıyor. Bu tür şirketler genelde yedi sekiz ay yatay seyirde kaldıktan sonra sert artışlar yapabiliyor. Aklınızda bulunsun. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar söylüyorum, ben risk almam, aynı zamanda bu şirketleri almak istiyorum diyorsanız yok öyle bir dünya. Hiç mi yok? Ya bakın şu an sizler arkadaşlar sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum gibi geliyor ama ya özellikle bana aynı gün içinde ne sorular geldiğini duysanız, özellikle dediğim gibi yani insanların çok para kazandığını duyup araştırmadan borsaya gelenlere hiçbir lafım yok. Yani gayet normal, yani bir şey bilmek zorunda değilsiniz ki amacım dediğim gibi öğretmek.
Borsa çok yanlış anlatılıyor. Hem riskin olmadığı hem kazancın olduğu bir yer olarak anlatılıyor. Onlar sonra vurgunu yiyip gidiyor genelde Borsa İstanbul'da. Mesela iki bin yirmi üçte girenler. Orada asıl parayı iki bin yirmi ikide iki bin yirmi birde girenler kazandı. iki bin yirmi üçte borsaya, iki bin yirmi üçün sonundaki son ralliden sonra borsaya girenler ki çok sağlam bir ralliydi iki bin yirmi üçü rallisi. Bakın burada yani şirketler ne olmuş işte iki bin yirmi bir Ekim'de bin iki yüzden Temmuz iki bin yirmi dörtte on bir bine çıktı. Of, nasıl bir ralli. Ama bu dönemde girenler sonrasında on katlık bir artışı iki üç yıl içinde alıp Temmuz iki bin yirmi dört, bırak Temmuz'u, Mayıs iki bin yirmi dörtten Aralık iki bin yirmi beşe bir yıl, bir buçuk yıl boyunca süründüler. O yüzden dediğim gibi borsanın artış dönemlerini, risklerini iyi bilmek zorundasınız. Öyle hem risk almayayım hem para kazanayım sistemi yok Borsa İstanbul'da. Borsa İstanbul riskli bir yapıdır. T G S S'e geldiğimizde ödenmiş sermayesi düşük, piyasaya düşük şirketlerden bir tanesi. Net dönem karı fena değil. Özellikle son dönemde bayağıdır yatay seyirde kaldı. Son vurgundan sonra uzun bir süre yatay seyirde kaldı şirketimiz. Aylardır hatta geri çekilme yaşadı. Özellikle bu şirkette ben bir seviye vereceğim. yüz seksen T L'ye kırıldıktan sonra kısa vadeli bir artış da görebiliriz. yüzde elli. Uzun vadede de potansiyelli şirketlerden bir tanesi ki az önce saydığım şirketler arasında en az buna güveniyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani yüzde elli potansiyeli var ama yani yüzde üç yüz potansiyeli tabii ki taşıyor ama en az güvendiğim budur. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Otto Holding hem düşük piyasa değerinde aşık, aşırı düşük ödenmiş sermayesi sayesinde bu yıl yine özellikle son düşüşten sonra en potansiyelli şirketlerden biri olarak kaldı. bir iki ay yatay seyirde kalıp sonrasında sert bir artış yapma ihtimali var. Çünkü holdingleri yani gerçekten iki bin yirmi altı yılında yükseltebilirler. Otto tabii ki bir holding gibi çalışmıyor, bir tahta şirketi gibi çalışıyor ama yine ödenmiş sermaye sayesinde, azotu sayesinde yüksek potansiyelli şirketlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi bu şirketler gerçekten bizim için, e, son gelecek bir yılda potansiyelli şirketler. Ki potansiyelli şirketlerimiz beşe ayrılıyor ama dediğim gibi benim en sevdiğim grup en çok hisse burada olduğu için burası. Yani dediğim gibi en sevdiğim grup burasıdır. Çünkü, e, olayı şu, en fazla para burada dönüyor. Yani en fazla artış ödenmiş sermaye düşüklere dönüyor. Çünkü bilanço dediğim gibi önceden duyuluyor. Yani tahtacı herkes görüyor tahtacının aldığını. Bilançonun iyi geldiğini herkes görüyor ama burada abi sis var. Kimsenin bir şey bildiği yok bu düşük ödenmiş sermaye tarafında. Aslında hepimiz günün biri için kör atış yapıyoruz. Ve herkes kör atış yaptığı için ya büyük tahtacının, genelde bir tahtacı yükseltir bu şirketleri düşük piyasa değerleri yüzünden. Böyle çok fazla tahtacının girdiğini görmeyiz. Bir anda artışı gelir. Kimse alamaz o anda. O yüzden kör atış yaptığımız için, ama bu kör atışlar dediğim gibi gerçekten para kazanabildiğimiz için, yani herkes gelmeden az kişi para kazandığı için bu ödenmiş sermaye tarafında, çünkü az kişi risk alıyor. Yani en yüksek potansiyele sahip bölge bu düşük ödenmiş sermaye hisseler olarak karşımıza çıkıyor.
Ki bunun dışında dediğim gibi tahtacı hisseleri veya iyi bilançoları da sizlerle analiz etmeye çalışacağız. Dediğim gibi daha fazla bilgi için katıl tarafına gelebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar herkesten abone olup bildirimleri açmasını rica ediyorum. Sizden istek geldikçe, beğeniler, aboneler geldikçe ben bu tür içerikleri daha fazla bu kanalda çekmeye çalışacağım. Bunun dışında açıklama kısmındaki linkten katıl Telegram'ımız var. Orası ayrı ama bir de herkese açık bir Telegram'ımız var. Açıklama kısmındaki linkten Telegram ve Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.